GSB 2025 alımının sırlarını açığa çıkarıyoruz. Nasıl girilir? Neye ihtiyacım var? Sadece bir dakikada inceleyelim. 2025 GSB personel alımı başvuruları yakında açılıyor. Gençlik merkezlerinde, spor tesislerinde veya idari pozisyonlarda iş arıyorsanız bu sizin şansınız. Resmi duyuru 2025 başlarında bekleniyor. Başvurmak için genellikle en az lise diplomanız olması gerekir. Ancak bazı pozisyonlar üniversite derecesi gerektirir. Ayrıca Türk vatandaşı olmalısınız, yaş şartlarını genellikle 35 yaş altı karşılamalısınız ve sabıka kaydınız olmamalıdır. Nasıl başvurulur? Her şey resmi GSB web sitesi üzerinden yapılır. Bu yüzden duyurularını takipte kalın. Belgelerinizi hazırlamayı unutmayın. Diploma, kimlik ve gerekirse KPSS puanınız. Rekabet zorlu, bu yüzden göndermeden önce başvurunuzu iki kez kontrol edin. Ve unutmayın, son teslim tarihleri önemlidir. Kaçırırsanız elenirsiniz. Daha fazla ipucu veya güncelleme ister misiniz? Abone olun ve sorularınızı aşağıya bırakın. Bol şans, geleceğiniz burada başlayabilir.